Tabii ben TÜSİAD'ın genel kurulunda da söylemiştim. Bugün burada tekrar ediyorum. O da şu, diyorum ki biz artık yüzde yüz kendi otomobilimizi yapalım. Bu bizim hedefimiz olsun. İki, diyorum ki biz artık gemi inşaat sektöründe güçlü bir ülkeyiz. Ama gemi makineleri de üretebilen, uçak motorlarını üretebilen bir ülke haline de gelelim. Ya ben bu noktadaki ideallerimi söylüyorum. Ama bu millet bunu yapar mı deyince, yani Nuri Demirağ, Allah rahmet etsin, kendi uçağımızı yapıp uçurduysa, ta Sivas Divriği'ye bunu uçurduysa, ithalat için talepler aldıysa, yani ihraç edecek. Arkadaşlar, peki şimdi biz bunu niye yapmıyoruz veya yapamıyoruz? Niye yapamıyoruz? Ya bu millet bunu yapar arkadaşlar. Yani bir yerlerden birileri çomak sokuyor. Bu oyuna gelmeyelim, bu oyunu gelin bozalım. Bozarız. Bu millet bunu bozar. Ben buna inanıyorum. Yani şurada, şurada Perşembe pazarında çocukluğumda yirmi metrekare içerisinde ben motor şaftı yapan ustaları bilirim. Hatta gemi şaftını dükkanın kapısından dışarı uzatmak suretiyle yapan ustaları bilirim. Sığdıramadığı için içeri dışarı uzanıyordu ve biz yoldan geçerken oraya dikkat ederek geçiyorduk. Bu ülke bunları yaşadı. Ve bunu bu millet başarır. Şimdi artık çok daha büyük imkanlara sahibiz. Öyle mi Adnan? Yaparız biz bu işleri. Evelallah. Yapacağız. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum.